Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlere ROM nasıl kurulur? Buradaki kurulum adımları nelerdir? Benim sürekli olarak konularda bahsetmiş olduğum e, normal kurulum ve temiz kurulum arasındaki farklar nelerdir? Ben neden sürekli olarak temiz kurulum yapın diye öneriyorum. Sizlere bunları detaylı bir şekilde açıklayacağım. Öncelikle arkadaşlar buradan T W R P ekranına giriyoruz. Ben OrangeFox T W R P'yi kullanıyorum. Sizlere de bunu tercih etmenizi tavsiye ederim. Şu an benim telefonumda ROM yok arkadaşlar. Ben ROM'u sildim. Sizlere çünkü tekrardan sıfırdan bir ROM kurmayı göstereceğim için. Buradan arkadaşlar e, öncelikle normal kurulum ve e, temiz kurulum arasındaki farkı anlatayım. Arkadaşlar burada temiz kurulum e, adımında format data işlemi yapmamız gerekiyor. Bu normalde e, eğer S D kartınız yoksa ve şu an telefonuma takılı olan O T G flash belleğiniz yoksa eğer kesinlikle yapmamanız gereken bir işlem. Çünkü indirdiğiniz ROM'u e, internal storage dediğimiz dahili depolamayı indiriyorsunuz. Yani şurada yer alan e, internal storage kısmını indiriyorsunuz. Hatta şuradan göstereyim arkadaşlar. Dahili depolama adını verdiğimiz bu kısmı iniyor sizin indirmiş olduğunuz ROM. Format data yaparsanız indirmiş olduğunuz ROM silinir ve telefonunuzda herhangi bir şekilde ROM yüklemesi yapamazsınız. Tekrardan yüklemeniz gerekir falan vesaire. İşlemler uzar. Buna başta değiniyorum ki sonra hani neden yaptığınız falan demeyin. Şimdi arkadaşlar normal kurulum ve e, temiz kurulum arasındaki farklarını anlatacağım. Normal kurulumda sadece şu üç tiki işaretliyoruz. Bunlar Dalvik, Cache ve Data. ROM'un kurulu olduğu kısımlar buralar arkadaşlar. Yani data dediğimiz verileri, e, cache bellek yani ön bellek verileri vesaireler. Hani ROM'un dosyalarının yer aldığı klasörler buralar. Bunları telefonumuzdan silip yeni yüklediğimiz ROM'un verilerini bu kısma yüklemek. İşlem bu. Ama ben bir önceki ROM'dan herhangi bir şekilde bir X M L dosyasının kalmasını, herhangi bir şekilde bir A P K dosyasının kalmasını, herhangi bir şekilde bir yazılım parçacığının kalmasını kesinlikle istemediğim için format data işlemi yapıyorum. Yani temiz kurulum işlemi yapıyorum. Çünkü S D kartım da var. Hani O T G flash belleğim de var. Buradan arkadaşlar şöyle tekrar göstereyim. Wipe kısmına tıklayıp format data geliyoruz. Buraya yes yazıp OK tuşuna basıyoruz. Burada telefonumuzdaki bütün her şey silindi. Internal storage dahili depolama dediğimiz yerde silindi. Bekliyoruz. Tekrardan seçiyoruz arkadaşlar buradan her şeyi. Sadece o yükleme yapacağınız şey S D kartınız S D kartınızı seçmeyin. U S B storage yani O T G flash belleğiniz de bunu da seçmeyin. Ben her şeyi siliyorum. Sadece U S B onu seçmiyorum. Swipe to wipe diyorum arkadaşlar. Her şey silindi. Sonra buradan sol altta yer alan klasör simgesine tıklıyoruz buradan.
Yükleyeceğim ROM'u seçiyorum arkadaşlar. ROM'u seçtikten sonra Swipe to Install diyorum. Ve şu an e, ROM'umu yüklüyorum cihazıma. Bu arada şu an yüklemiş olduğum ROM e, forumda en son paylaşmış olduğum e, M I U I on iki nokta altı Bugsnut olarak adlandığımız M I U I ROM arkadaşlar. Onu da bir yandan göstermiş oluruz bu şekilde. ROM kurulum adımlarını sizlere göstermiş oluyorum. Arkadaşlar ROM'umuz kurulduktan sonra yapmamız gereken işlem buradan Magisk'in üstüne tıklıyoruz. Ve kurulum gerekli diyor. Buna tamam diyoruz. Sonra cihazımız yeniden başlatılacak birazdan. Çünkü e, ROM içerisinde yer alan bazı vendor uygulamalar olsun, e, ROM içerisinde yer alan uygulamalar olsun. Bunların e, hepsinin içerisine include edilmesi için, tamamen yüklenmesi için bunu yapmamız gerekiyor. Zaten bunu yaptıktan sonra tamamen içeriği ve bazı kısımlar değişmiş olarak gelecek zaten. Bunun amacı budur. Bu işlemler bittikten sonra siz dilediğiniz gibi e, telefonunuza dilediğiniz uygulamayı kurabilirsiniz. Herhangi bir şekilde bir sorun, herhangi bir şekilde farklı bir e, hata alacağınızı düşünmüyorum. İşlemler bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz üzere zaten cihaz çok hızlı bir şekilde açılıyor. Benim bu ROM'da zaten en çok sevdiğim kısım buydu. Cihazda N F C, pardon bu ROM'da N F C özelliği aktif olarak çalışmaktadır. Bunun haricinde arkadaşlar önemli olarak söylemek istediğim şeylerden bazıları, Xiaomi uygulamaların bazıları eklenmemiş olarak gelmekte. Bunlardan birisi e, temizleme uygulaması, diğeri e, Screen Recorder uygulaması, Mi Video uygulaması gibi gibi bazı uygulamalar hani e, bunlar eklenmesi unutulmuş ya da tam olarak bilmiyorum. Bunlar yer almıyor bu ROM içerisinde. Bunu da bilgilendirme amacıyla sizlere bunu veriyorum. Belki benim şu an e, söylemediğim, unuttuğum şeyler vardır. Bunları sizler de kendiniz bulup e, tekrardan yüklemesini yapabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim.